Böyle sevmek olur mu?
Böyle sevsek olur mu?
Geç olmadan ver cevabı.
Şimdi sevsek olur mu?
Böyle sevmek olur mu? Böyle sevsek olur mu? Geç olmadan ver cevabı.
Şimdi sevsek olur mu? Şehrime bir gelme
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret.
Şekil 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 baba. Kafamıza yok ki ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 baba. Kafam
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Kara...
Atara atar, gidere gider, Kürşat'ın kızlarıyız, kurt adamımız yeter.
Ist wie Bogota. Zehn Pakete im Motorroller. Geh mir immer noch auf Schuss, Bruder. Und sie ist
Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel.
Seni sevmek ibadetim ama sevemem, cenabetim.
Ben bu hayatta güçlü olmayı en sevdiklerimden yediğim kazıklarla öğrendim. Bundan sonra kimseye eyvallahım yok.
Teri galiyan galiyan teri galiyan mujhko bhave.
Konuş konuş, arkamdan konuşmaya devam et. Martı bokuyla deniz kirlenmez.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmemden kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim. Başımdan.
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim, yanına kalır mı kar? Şimdilik onlar kazansın, hiçbir şey için geç.
Dar bana yar, hayat zor bana yar. Hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günümde senle olsun. Ah bana yar, yine bak bana yar. Hadi öp beni ömrüm.
Berk dur, Berk dur. Berk doydu, yenə bizi götürüb giro. Bu salamımızda alo. Heç deyil hasret bu Jack Daniel.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken, seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
Neyse ki hayatta her şeyi gülerek karşılıyorum. Boş ver ya, gel şunlardan yiyelim.
Ya dostluğunuzu daim edin ya düşmanlığınızı belli edin. Burada siyah veya beyaz olacaksın. Gri olana ılık derler. Sahte olana da kahpe.
Özür dileseydi dönerdim demişsin. Ben kısaca diz çökeyim, sen de bir daha karşıma çıkma, olur mu?
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim, yanına kal.
Al gel cenneti bana çok geç olmadan, gönlüm dolmadan, aşkın solmadan, gelip kalsan yanımda.
Canın acıyorsa sevgiden değil, canını acıtandan vazgeç. Çünkü sevgi acıtmaz ama insan acıtır. Hem de çok.
Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm, inan körüm, sen ateş olma.
Aslan kadar güçlü, kaplan kadar da büyük olmayabilirim ama siz hiçbir kurdun sirkte gösteri yaptığını gördünüz mü? Kıps.
Siktir ettiklerime bak sen ya. Millete baş tacı olmuşlar. Ama unuttuğunuz bir şey var. Siz benim attıklarımı, ben sizin taptıklarınızı alırım.